Selamlar dostlarım, hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Azerbaycan'da dünya fethine çıktığımız bu yolda Türkiye ile birlikteyiz. Türkiye'yi tabi biraz yedik artık, hırpaladık ama ona mecbur kaldığım için. Şimdi Türkiye ile Fransa savaşa girdi. Türkiye benden destek isteyecek mi bilmiyorum. Şu an asker basmam gerekiyor. Nüfus olarak şuradan bas. Buralardan asker bas. Ama beni savaşa davet etmedi. Hayret. Ordu bakımı, yönetim puanı, vergi geliri. Nüfus artışına ver abi. Orduyu bir araya getir. Şöyle gelin bakalım siz bir. Beni niye ama şey yapmadı? Burada kim var? Aa, Türkiye. Aa, bura Türkiye'ninmiş lan. Barbados Fransa'yla, Arnavutluk Türkiye dost medeniyet olmuş. Tamam, beni niye savaşa çağırmıyor? Ben Türkiye ile ittifakta değil miyim lan yoksa? Yo, ittifaktayım. Tamam. İlişkileri geliştir. Zaten yüzmüş de olsun. Macaristan'la ilişki geliştir. Tamam. Burada birlik oluştur var. Japonya ile Güney Kore savaşa girdi. Bir dakika, bir ara Çin ABD ile savaşa girmişti. Ne oldu o durum? Çin'de bir şey yok. Rusya'nın içinden geçmiş Çin. Bizim en büyük düşmanlarımızdan biri de Çin ya. Nasıl yapacağız o işi bilmiyorum. Şimdi benim buradan ordu çıkartmam lazım. Başka buralardan çıkar. Tamam. Şimdi bunların hepsini getir buraya. Buraya getir. Bana niye şey yapmıyor bunlar? Anlamadım, dur. Orduyu şuraya çıkar. Gerçi yok, çıkartma, dur. Vazgeçtim. Çünkü niye? Ben şuraya getir. Şeye savaş açacağım. Tabii yemem lazım orayı.
Nijerya ile pozitif değil mi? Nijerya ile 34 tur mu? Oha. Şuradan vergi gelirine ver. Şuradan tekrar politiğe al. Eritre. Eritre kiminle ittifak var mı? Hemen yiyelim. Dost medeniyetler, düşmanlar, diplomatik ilişki askıya alındı falan filan. Tamam. Saldır abi. Tamam. Bak bir yemek lazımdı. Ara öğün, ara sıcak. Hallettik. Şuradan asker bas dursun. Askerleri buraya çek. Bunu niye şey yapamıyorum? Neyse asimilasyon yap. Türkiye-Fransa savaşı ne oldu? Bitti mi? Yo, savaşta. Allah Allah, tamam dur. Ben şuradan bir savaşımı yapayım bir. Bunların desteği var mı? Kimi kimsesi? 53 diyor. Oha. Abi hiç kimseyle yok. Tamam. Aa, buradan asker çıkar. Asker al. Tamam yeter o. Şimdi sen şuradan denize in bir. Tamam, çok güzel. Canım benim. Hemen bize katıl. Hayatını yaşa. Başka bir yer yok zaten. Tahmin ettim oraya giremeyeceğimizi bu arada ama çok önemli değil. Çünkü bitti. Geçmiş olsun. Bu kadar. Kim kiminle? Azerbaycan, Birleşik Arap Emirlikleri. Tamam. Ben de başkası bana savaş ilan etti sandım. Şunları al hızlıca. Yap bunu yalandan. Tamam. Mis. Tüm orduyu çek buraya.
37.000 kişi var. Şuraya bas. Bu niye böyle düşük? 75. 80'ler var. Neyse boş ver onu. Hemen tekrar politiğe al. Çekil buradan. Gel bakalım sen. Şimdi ordulardan bir kısmını, mesela seni buraya çekelim. Aslında orduyu şöyle bir yer yapsam tam merkezi nereye acaba? Şurası iyi aslında da. Buraya. Doha'ya. Aynen öyle. Doha'ya gel. İkmal kampı. Cephanelik inşa et. Tamam. Abi dengeli gelişiyorum. Elimden geldiğince. Gel buraya. Doha'ya. Nerede lan diğeri? Gel buraya. Aynen öyle. Şimdi buradaki adamları çek. Daha 14.000 kişi, 9.000 kişi var. Neyse halledeceğiz. Ama Hindistan Savaşı'nı hiç unutamıyorum ya. 125.000 kişilik ordum 25.000 kişilik orduya nasıl yenildi? Hala aklım almıyor. Burada 74.000 kişi var. Ama buradan deniz yoluyla her yere giderim diye umuyorum. Hadi. 122.000 kişi. Şu an pozitifteyiz. Ne yapabiliriz? Nüfusa bas. Bir tık ekonomi yatırımı. Tamam, mis gibi. Buradan verebileceğim araştırmaya ver. Koloni ne işe yarıyor acaba, koloni puanı? Şimdi Türkiye hala savaşta mı ya Türkiye? Abi Fransa'ya bir kayıp, bir işgal edilmiş. Türkiye önde ama aa, benim burada ordum var. Nereden geldi lan bu ordu? Hiç hatırlamıyorum ya, 100.000 kişiyi ben buraya ne zaman yığdım? Hangi savaş için acaba? Kesin bir savaş için en yakın yer buraydı. Türkiye savaşı olmasın?
Abi 200, oha orduma bak. Çok iyi. 206 eyaletim var bu arada. Yunanistan. Yunanistan güzel bir şey olurdu da. Fransa abi, Fransa ultimatom gönderdi. Ultimatom böyle olmuyor. Neyse. 73 eyalet şeyi var da. Şimdi ben buradan Yemen'e gireceğim. Yemen kiminle dost? Kimseyle. Çek'le ilişki askıya alındı. Tamam. Getir orduyu. Gelsin bir. Oha, hareket edince de deli para gidiyor. Şöyle gel. Buraya böyle gel. Tamam, çevirdim. Ultimatom gönder. He. Tamam, hakaret et. Ultimatomu deneyeceğim bu arada. Fırçaya gel. Al şöyle. Şöyle bir alalım bakalım. Tamam, seç. Kaydet. Ne oldu? Kabul etmedi herhalde. Saldır. Erken bastık ya. Neyse. Önemli mi değil. Gel buraya. Helal lan. Ne güzel saldırıyorsun. Bravo. Tebrikler. Tebrikler. Yenildiniz. Geçmiş olsun. %99. Lan bunların bu toprak bunların mı yoksa? Haydi be. Gel. Kapitüle ettik. Al şunların hepsini. Nerede Yemen? Ver hepsini. Talebi gönder. Tamam. Çek geri abi.
Dur. Sofaya getir. Buradan bas. Şuradan da ne yap? Askeri bakıma ver. Ordu bakımına. Tamam. Bitti mi? Bitmiş. Tamam, güzel. Gelişmeye devam ediyoruz. Buradan tekrar politiğe al. Abi bayağı sağlamız ya. Ama şimdi oyunu kaydedeceğim. Bir şey deneyeceğim bak. Şimdi gözünüzün önünde. Kaydet oyunu. Buradan gel. Bir vasalı serbest bırak da mesela. Denemek için yapacağım. Yoksa oyundan çıkar geri gireriz. Nerede o? Özbekistan değil miydi bizim birleştiğimiz? Aynen. Bakalım nasıl olacak. Aa, bizim yine kaldı. Olmaz böyle, dur. Şimdi Azerbaycan'a gel. Bizim şey niye de olmuyor ya? Yok, olmuyor. Bir dakika. Ama biz bunu böyle mi kaydettik? Yanlış yaptık herhalde. Neyse dur. Ana menüye çıktı. Geri gel. Şimdi oyunu yükle de. Lan yanlış mı yaptık acaba? Aa, vallahi yanlış yaptık ya. Kaydetmeden şey yaptık. Neyse dur. Asimile etsek bizim şey niye çıkmıyor ya? Allah Allah. Hayır, bu değil. Şimdi dostlar ne yapacağız biliyor musunuz? Özbekistan'ı yiyeceğiz. Nasıl yiyeceğiz? Ordum nerede benim? Getir abi. Tamam.
Öyle olmaz yoksa. Belki ondan sonra olabilir. Belki vasal olduğu için olmayabilir. Burada neyse çıkar. Savaş ilan et. Tamam. Gel buraya. Bunları yemem lazım ya. Hiç uğraşamam. Aa, bizim orada boş muymuş? Neyse olur öyle. Bir bakalım. Şunu bir yiyelim ya. İyice kendimizin olsun. Zaten bayrağımız da gitti yanlışlıkla. O zaman denemek için yaptım gerçi. Bunu da denemek için yaptım. Öğrenmek için ya biraz da. Tam da %100 zaten bilmiyorum oyunu. Keşfediyorum böylece. Bekle. Tamam. Burada eksik bir şey var mı? Şunu buraya çek. Bunu buraya çek. Bunu da buraya çek.
Tamam, kapitüle oldu. Belki şimdi Azerbaycan'ı kurarız. Şöyle yap. Al hepsini. Oh be. Bakalım olacak mı bu arada. Ordu bakımına ver. Şimdi orduyu toplama zamanı. Aradaki miniyi al. O niye öyleyse? Minik bir yer. Aa, baksana nerede? Var mı başka bir yerde? Yok. Oo, Çin var burada. Macaristan İsveç'e savaş mı açtı? Ama beni çağırmıyor. Şimdi bizim buradaki durum ne gerçi? Madagaskar, Tunus, Hollanda, Güney Afrika Madagaskar'a girmiş. Biraz para biriksin. Bu kim? Sudan. Türkiye niye dalmıyor? Sudan. Bu da Sudan. Bunlar da Sudan. Türkiye'cim hadi artık dalsana. Macaristan ne yapıyorsun? Yardıma ihtiyacı var mı ki acaba? Orta Afrika Cumhuriyeti İsrail'le barış. Tamam. Şimdi güzel. Bu sefer bir dakika. Şey yapacaktım. Bak yine unutuyordum. Yok abi, şey yok. Burada Büyük Azerbaycan yap diyordu. Şu an yok. Ben göremiyorum ya da Allah Allah. Vardı ya buralarda bir yerde. Büyük güç 8. sıradayız diyor da.
Şöyle olsun bir. 175 bin kişilik ordu yani. Çok da bir işe yarar mı? Aslında yaramaz. Buradan bir kayıt alalım. Arkadaşlar olmuyor. Olsaydı yapacaktım, deneyecektim gerçekten. Ama gördüğünüz gibi formlayamasak da gücümüz, toprak bütünlüğümüz var bir kere. Kıbrıs hariç, Kıbrıs'a zaten deniz yoluyla gideriz. Şu an bu durumdayız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Şimdilik burada bir ara verelim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.